Git sola git Allah asla asla sola aşka ondan asla anda da aşka aşağıda aşka anda da aşka sola sola. Bunu hiç bilmiyorum ben.
K.
K, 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 B.
Evet. Kahvenin K'sı.
Ben
Kertenkelenin K'sı. Bak kertenkele. Karınca.
korkuyorum karıncadan.
Karıncadan korkuyor musun?
Beni
Evet olabilir. Küçükken sen bebektin. Senin gözüne girmişti karınca. Ben de çok korkmuştum.
sen nereye gittin?
Sen mini minnacıktın. Mini minnacık bir bebektin.
Sen ne ettin?
Üç aylıktın.
Hayır sen sen.
Ben senin yanındaydım.
Korkuyorum. Sen nereye ısırdı?
Seni ısırdı, beni ısırmadı.
Sen aşağı mı böyle yaptın?
Ağlamıştın. Sonra gözünü temizledim, çıkardım.
Ne yaptın ablanın içinde mi?
Seni karınca, seni dedim. Sen ne ara benim kızımın gözüne kaçtın? Bir daha da seni kızımın gözünün yakınında bile görmek istemiyorum dedim. Sonra karınca kaçtı, gitti. Bir daha da gelmedi.
Kertenkele beni sevmiş mi?
Kertenkele seni çok sevmiş.
Bu da ona kızmış mı?
Evet, karınca da ona kızmış.
Bu mu onu kızmış?
Evet.
O onu yemiş mi? O onun dilinde mi?
Yememiş. Arkadaş olmuşlar.
Hangisi arkadaş? Karıncayalı mı?
Karınca ile kertenkele arkadaş olmuş.
Anne o onu kızdı mı?
Evet.
Yalnız mı kızdı?